Ayakta bulunan misafirlerimizi yerlerine davet ediyoruz. Sayın Bakanımız salona giriş Şanlıurfa Milletvekilimiz ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Faruk Çelik Beyefendi salonumuza teşrif ettiler. Hoş geldiniz diyoruz kendilerine. İzleyen bütün izleyenlerimize de saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Burada 4 yılda 400
Hizmet edecek olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Değerli Şanlıurfalılar, Şanlıurfa önümüzdeki dönem büyükşehir oluyor. 4 yılda 400 proje gerçekleştireceğiz. Hastaneler, çevre yolları, kavşaklar, okullar, sanayi bölgeleri, şehir meydanları inşa edeceğiz. Hedefimiz daha yaşanabilir bir Şanlıurfa. Ve unutmayalım, her şey Şanlıurfa için.
Siyaset sorumluluğu ağır olan bir hizmet alanıdır. Mühim olan siyaset yaparken eserleri konuşturmak önemli olandır. İz bırakmak önemli olandır. Yoksa siyaset imkanlarını siz şahsi ikballer uğruna kullanacak olursanız bunun adı siyaset olmayacağını hepimizin bilmesi gerekiyor. Hoş vaatler olur siyasette ama sonuna bakarsınız ki boş şeyler çıkar. Hoş vaatler yapmak seçim öncesinde belki bir anlam ifade eder ama yıllar geçip böyle halkla yüz yüze geldiğiniz zaman eğer içi boş olursa vay halinize, vay memleketin haline, vay Urfa'nın haline. Onun için hoş vaatler değil, içi dolu dolu vaatler ve neticede ak yüzlerin buluştuğu bir Neticeye dönüşmesi gerekiyor. Yüzümüz ak olarak huzurlarınıza geldik. 4 yıl bizim başınızı öne eğdirecek hiçbir hep birlikte sarıldık. Çözüm konusundaki hadiselere hep birlikte koştuk. Ben vakit bulamadım. Benim adıma onlar koştular. Onların çözemeyecekleri konuları bakan niteliğinden dolayı benim üzerime yüklediler. Ben çözdüm ama bir dayanışma içindeydik. Abi kardeş anlayışı içerisinde gayret ettik. Aynı şekilde teşkilatlarımızla, Yusuf Bey burada mı göremedim. Yusuf Bey döneminde bütün teşkilatlarımızla hep iç içe olduk ve beraber çalıştık. Zeynel Abidin Bey geldi, aynı şekilde beraber çalıştık. Ve teşkilatlarımızla, milletvekillerimizle, belediyelerimizle bir sorun yaşamayı bırakınız, var olan sorunları çözme konusunda bir irade, bir anlayış ortaya koyduk ve birçok sorunu da çözdüğümüzü ifade etmek istiyorum. Her şey Şanlıurfa için anlayışıyla yola koyulduk. Hizmet heyecanımızı kaybetmedik. Bazı arkadaşlarımız diyebilirler ki, Sayın Bakanım bu toplantı dün olacaktı. Niye bugüne sarkıttınız? Vallahi Şanlıurfa için geç kaldık. 2 gecedir, dün gece saat 3'te biz evimize gittik. Sabahleyin Şanlıurfa'dayız. Çünkü Şanlıurfa'da 100 yılın Ceylanpınar sorunu çözülmeliydi, tapu sorunu. 100 yılın göçerlerin sorunu çözülmeliydi. Hilvan'da haczedilmiş bütün esnafımızın, bütün komşularınızın, akrabalarınızın arazilerinin, traktörlerinin serbest kalması gerekiyor idi. Adeta dün meclisten geçen yasa Şanlıurfa yasası diyorlardı bize diğer illerin milletvekilleri, milletvekili arkadaşlarımıza takılıyorlardı. Yani diyor aldınız götürdünüz, bizim ilimizde problem yok muydu? Bizde ne problemler var? Ama siz 2 gündür Şanlıurfa'nın meselelerini çözmek için buraya özel Şanlıurfa yasalarını getirdiniz dediler. Ve onun için dün yapamadık. Dün çalışmaya devam ettik. Bugün hemen fırsatı bulur bulmaz ikişer üçer saatlik uykularla değerli milletvekili arkadaşlarımızla beraber huzurlarınıza geldik ve bu bilgileri sizlerle paylaşıyoruz.
Sayın Bakanım.
Şimdi kitaplar.
Adam gibi. Urfa'ya böyle bir bakan bir de artık zor gelir bakanım.
Bütün genelde problemleri dedik. Ciddi altyapıya sorunlara ihtiyaç vardı, Şanlıurfa'nın sorunları. Sorumluluk alacak olan arkadaşların bu altyapıyı yükseltmeleri gerekiyor. Yine sunuma geçmezden önce bu dönem içerisinde büyükşehir ve belediye seçimleri oldu. Bütün belediye başkanlarımıza başarılar diliyorum.
Ve Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Celalettin Bey tecrübeli birisi olarak, yönetimde tecrübeli birisi olarak inanıyorum ki bir yıllık dönemi verimli bir şekilde bütün takım arkadaşlarıyla geride bıraktılar. Sistemi kurmak çok zor bir olay. Büyükşehir sistemini kurmak, işin dedikodusunu yapmak kolay arkadaşlar. Sistemi kurmak çok zor bir olay. Sisteminin kurulduğunu, tamamlanmaya gittiğini görmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu önümüzdeki dönem içerisinde Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetleri taçlandıracağına inanıyorum. Yapılan bu hizmetlere ilave olarak hızlı bir şekilde kırsalıyla, merkeziyle kalkınan, gelişen bir Şanlıurfa'nın oluşacağından da hiç kimsenin kuşkusu olmasın. İnşallah. Ne söyledik, ne yaptık? Şimdi sizlerin zamanınızı almadan oraya geçmek istiyorum. 11 yılda 2002-2011 yılları arasında 20 katrilyon Şanlıurfa'ya kaynak aktarıldı. Feda olsun diyoruz. Her şey Şanlıurfa için diyoruz. AK Parti iktidarlarının başından 2011 yılına kadar aktardığı imkanlar. Biz 2011'de göreve başladık. Onun hesabını vermek için huzurlarınızdayız bugün. Ve 2011-2015 arasında ise 12 milyar lira helal olsun be size. Böyle bir kadro ile Sayın görevlendirdi ve 10 arkadaşımız da 8 Haziran 2011 tarihinde göreve başladık. Varıncaya kadar üst düzey, daha sonra bakanlar demiştik. Hepsi de buraya geldi, sizin ayağınıza geldiler. İşte Sayın muhteşem Şanlıurfa mitinginde Türkiye'de il başkanları ile ilgili ilk toplantı, bölgedeki yapılan toplantı Şanlıurfa'da yapıldı. İlki burada yapıldı. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu Bey geldiler. Bütün Türkiye'yi, belediye başkanlarını, il genel meclis başkanlarını, bir şey var mıydı? Hiç hükümetten bir açıklama duymadınız. Ama Sayın Başbakanımızla görüştük. Dedim Sayın Başbakanım, ben bu vaatlerin birincisini Şanlıurfa Büyükşehir olarak yazacağız dedim. Ve dedi ki yapabilirsiniz, taahhüt edebilirsiniz. Yoksa taahhütname yazabilir misiniz? Ya olmasaydı ne olacak şimdi bugün? Yanmıştık öyle değil mi? Ama çok şükür dediğimiz tarihte kanunu çıkardık ve Şanlıurfa Büyükşehir oldu. Hayırlı olsun inşallah.
Bunun nimetlerini ileride göreceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz, sistem oturdukça son derece büyük avantajlar elde edilmiş olacak. Akabinde dedik ki Abide Kavşağı'nı yapacağız dedik. Sorun vardı orada, trafik sorunu 25 ay içerisinde. Daha ulaşımla ilgili projeler geliyor. Hemen konuşmam başında eski Ulaştırma Bakanımız Binali Yıldırım Bey'e çok teşekkür ederim. 25 milyon lirayı hemen gereğini yaptılar, ihaleler oldu ve projemiz tamamlandı. Akabinde sözümüz vardı. Dedik ki 11 Nisan projesini yapacağız dedik. Güzel bir tesadüf oldu. Aslında yüreğimizi burkan bir tesadüf. 11 Nisan alanının meydan ve park olması için Spor Bakanlığı'nın yerini aldık. Yaklaşık 40 dönüm bir yer. Şehrin tam merkezi, hepiniz biliyorsunuz. Ama biraz hastalıklarımız var. Ne o? 11 Nisan tartışıyoruz. Neyini tartışıyoruz? Tartışmasaydık şimdi burası parktı. Ama bugün temelini atıyoruz. Büyükşehir Belediye'miz ihalesini yaptı. Ve bugün bu toplantıdan sonra temelini atacağız. İnşallah kısa süre içerisinde Şanlıurfa işin merkezinde yemyeşil ağaçlarla donanmış bir 35 bin metrekarelik bir parka, bir meydana kavuşmuş olacak. Keşke bu tartışmalar mahkeme safahatlarına yansımasaydı da bugün zaten yapacağımızı o gün yapacaktık. Bu mahkemelere uzamamış olsaydı. Dedik ki Halepli Bahçe projesiyle Şanlıurfa'yı açık hava müzesi haline getireceğiz dedik. Halepli Bahçe'yi gezmeyen var mı? Var mı içinizde gezmeyen? Herkes geziyor değil mi? Halepli Bahçe bizim Şanlıurfa olarak dışarıdan gelecek olanlara göstereceğimiz ender projelerimizden bir tanesidir. Yani insan, ben o üst tarafta mağaralardan bakınca inanın gözlerim yaşarıyor. Muazzam bir eser. Binlerce insan yürüyor ama fark edilmiyor. Yerinde başlamış olacak. Bitti hastanemiz. Eyyübiye'ye 200 yataklı hastane ve 50 üniteli diş hastanesi yapacağız dedik. Baktık, gördük ki bizim işin başında düşündüklerimiz çok doğru bir yaklaşım değilmiş. 140,5 milyon TL harcayarak 200 yataklı değil 800 yataklı devlet hastanesi ve 50 üniteli ağız ve diş hastanesini, şimdi ağız ve diş ünitesini açıyoruz. Diğerinin ise çevre düzenlemesi, içerideki teknik donanımın dışında işi kalmıyor. İnşallah 2015 yılında Eyyubiye Hastanemiz 200 değil 800 yataklı olarak hizmetinize girmiş olacak. 8,2 milyon lira harcayarak tamamladık.
Viranşehir'de Devlet Hastanesi ağız diş sağlığı yapacağız dedik. Devlet Hastanesi'nde, ağız diş hastanesinde 32 milyon TL harcayarak 200 yataklı hastane şu anda hizmetinizdedir. Siverek'e Devlet Hastanesi yapacağız dedik. 200 yataklı hastane 31,5 milyon lira harcayarak ağız diş ünitesiyle beraber hizmettedir. Akçakale'ye Devlet Çünkü okulları gezmiş, görmüş bir kardeşiniz olarak bunu ifade ediyorum. Yüksek öğretim öğrencilerimize yurt yapacağız dedik. 26 milyon lira harcayarak 1000 kişilik bir kız yurdunu kiralayarak hizmet açtık. Osman Bey kampüsü içerisinde 1000 kişilik öğrenci yurdu inşası ise şu anda hızlı bir şekilde devam etmektedir. Görme engelliler için okul yapacağız dedik. Çok şükür 10 derslik ve 80 kişilik bir pansiyon olan Görme Engelliler Okulu'nu yaptık, açtık. Üzere milimetrik olarak takip ediyoruz. Rakiplerimizden biri Adana Demirspor dün yenildi. 6-5 yenildi. Böyle santim santim takip ediyoruz. Şanlıurfa büyükşehir. Büyükşehir'e büyük takım yaraşır. Onun için hep beraber milletvekillerimizle, belediyelerimizle, Şanlıurfalılar olarak, gençler olarak Şanlıurfa Spor'un başarısı için kenetlenmiş durumdayız. Korkmayın, gidiyorum diye gitsem bile destek vereceğim Şanlıurfa Spor'a. Hiç endişeniz olmasın. GAP Arena Stadı'nın aydınlatma sorununu çözeceğiz demişiz. 1.1 milyon harcayarak GAP Arena Stadı'nın aydınlatması yapıldı. Tüm ilçelere ama şartlar bunları yapmamızı gerektirdiği için ek proje diyoruz bunlara. Yani 400 proje içerisinde olmayanlar bunlar. İlaveler. Neymiş? Samsat Karakoyun projesi. Yok, bu Samsat Meydanı yapılması ile ilgili çalışmaları tamamladık. Genelkurmay'a varıncaya kadar sıkıntılar vardı. Bir bu. Demişiz ki Şanlıurfa'da polis eğitim merkezi yapacağız. Polis eğitim merkezleri kapatılıyor. Böyle bir karar alındı. Dolayısıyla bir karşılığı olmadığı için bu konu gerçekleştirilemedi. Sulama ile ilgili bir şey var. Tam okuyamıyorum buradan. 367 mi? Evet. Gördüğünüz gibi bölüm bölüm ayrılmış. Evet. Şanlıurfa'ya getirmemizi sağladı. Bunun en büyük motoru sizdiniz. Biz öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz. Milletvekili arkadaşlarım adına haklarımızı helal ediyoruz. Siz de hakkınızı helal edin diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii bu 4 yıl boyunca bu çalışmalar devam ederken mutfakta da değerli arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürdüler. Ben bugün bu 4 yıl boyunca bunları not tutup adım adım bizi takip eden ve bugün de sizleri bizlerle buluşturan değerli arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Milletvekilliği yani Bu başkanımızı, Sayın Başbakanımızı hiçbir zaman yalnız bırakmadınız, bırakmayacağınıza inanıyorum ben.